İhmale ve istismara uğrayan çocuklara karşı yaklaşım nasıl olmalıdır diye e, soracak olursak, e, çocuk istismarı ve ihmali aslında sadece bir alanın, bir disiplinin ya da bir mesleğin sorumluluğunda değildir. E, yani bir boyutuyla ihmale ve istismara uğrayan çocuk hem sağlık alanını ilgilendirir. Çünkü olayın bir tıbbi boyutu, tedavi boyutu vardır. Hukuk alanını ilgilendirir. Çünkü ortada çocuğa karşı işlenen bir suç vardır ve e, suçun cezalandırılması anlamında hukuku ilgilendiren bir durum söz konusudur. Bir de yine ihmale ve istismara uğrayan çocuğun korunması söz konusudur. Dolayısıyla sadece tıp, sadece hukuk ya da sosyal hizmet alanının işi olmayan bu alan, çocuk istismarı ve ihmali konusu bütüncül bir yaklaşımla ele alınması gereken bir konudur. Hem ihmal ve istismarı önlemede, çocuğa yönelik ihmali ve istismarı önlemede, hem de böyle bir şey yaşamışsa çocuk, istismara uğradıktan sonra ona karşı yaklaşım ve uygulamalar bütüncül yaklaşımla, bütüncül olarak ele alınmalıdır. Örneğin çocuğa yönelik istismarı gerçekleştiren kişi aile içinden ya da çocuğun tanıdığı biri, aile içinden, yakın çevresinden biri olabilir. Bu durumda zaten o ailenin, çocuğun içinde yaşadığı ortamın çocuğu yeterince koruyamaması söz konusudur. Dolayısıyla çocuğun korunması ihtiyacı gündeme gelir. Bir yandan tıbbi tedavisi, psikiyatrik tedavisi sürerken, bir yandan hukuk sürecinde istismarcının cezalandırılması ve bu süreçte çocuğun en az örselenerek süreci tamamlaması sağlanmalıdır. Ve ayrıca çocuğun korunması gündeme gelmektedir. Çocuğun korunması deyince tabii ki kurum bakımı en klasik anlamıyla, yani e, ihmale ve istismara uğrayan bir çocuk aynı zamanda korunma gereksinimi içinde olan bir çocuktur. Çünkü içinde yaşadığı ortam ve yakın çevresindeki bireyler yeterince koruyamamıştır çocuğu. Bu nedenle bu durumda zaten uluslararası sözleşmeler, Çocuk Hakları Sözleşmesi kapsamında ve ulusal e, yasalara göre de devlet çocuğu koruma yükümlülüğünü yerine getirmek zorundadır. Ve e, kuruluş bakımı e, ilk akla gelen uygulama gibi düşünülse de aslında illa da istismara uğrayan bir çocuğun korunması herhangi bir sosyal hizmet kuruluşunda kalı, kalmalıdır anlamına gelmemeli.